Minecraft'ta şu an doksan üç tane mob var ve bu videoda tüm mobları keseceğim. Ama sadece bir tane çubukla. İlk işimiz ağaçları kesmek. Hemen odunlarla çubuk üretiyorum ve ilk mobu kesiyorum. Daha doksan iki tane daha mob kesmem gerekiyor ve bazı moblar çok zor olacak. Neyse, en iyisi ben biraz daha kasılayım. Köye geldiğim gibi eşyaları topladım, demir golemi çubuğumla kestim ve kazmamı ürettim. Madene gidecek bir yer arıyordum fakat karşıda gemi var. Bir dakika, bu World of Warships'teki gemi değil mi? Evet, bu World of Warships'teki gemi. Keyifle vakit geçirebileceğin bir gemi savaşı oyunu arıyorsan on üç ülkeye ait sekiz yüz elliden fazla geminin bulunduğu World of Warships'i Steam'den, Epic Games'ten ya da kendi sitesinden ücretsiz indirebilirsin. Gemiler gerçek belgelere göre modellenmiş ve değişken hava koşullarında kendini gerçek bir komutan gibi hissediyorsun. Bu arada oyuna başlamak için en doğru zaman şimdi. Çünkü oyuna North Limanı eklendi. Giriş yaparak seviye dokuz gemi, kalıcı kamuflajlar ve yılbaşı hediye kutuları alabilirsin. Eklenen yeni haritalarda oynayabilir, her gün ödül kazanabilir ve düzenlenen etkinliklere katılabilirsin. Açıklamadaki linkten kayıt olursan yeni oyuncular için yirmi beş euro değerinde paket bulunuyor. Paketin içinde yirmi günlük premium hesap, Japon üçüncü seviye kruvazörü Tenryu, liman yuvası altı yetenek puanlı komutan, yedi süper konteyner, kırk milyon kredi, altı yüz bin bedava tecrübe puanı, bir milyon elit komutan tecrübe puanı, yüz nadir ekonomik bonus ve Amerikan yedinci seviye kruvazörü Bozi'nin bulunduğu inanılmaz dolu bir paketi elde edebilirsin. Ayrıca World of Warships sürekli gelişiyor. Uzun vadede sıkmadan eğlendiriyor. Oynamak istersen açıklamadaki linkimden kayıt olabilirsin. Şimdi videoya devam edelim. Ve sonunda madene gidebileceğim bir yer buldum. Hemen buradan kömürleri ve demirleri topluyorum. Demirleri fırına atıyorum ve onlar pişerken yedi yüz bin abone olmam için kanalıma abone olursan sevinirim. Ayrıca en sevdiğim arkadaşımı kesmem gerekiyor. Ama çubukla bu biraz zor olacak. Neyse, demirler pişti. Hemen demir setimi üretiyorum ve yukarı çıkıyorum. Ardından önüme çıkan tavuk ve ineği kestim. Bunları kesmek en azından kolay. Saldırmıyorlar, ayrıca canları da az. Kendimi cani gibi hissetmeye başladım. Mesela burada kedi var. Kediyi de kesmek zorundayım. Kedi, üzgünüm, yapabileceğim bir şey yok. Tamamen video için. Yani listedeki basit mobları aradan çıkarıyor olsam da Wither'ı kesmek falan aşırı zor olacak. Minecraft'ta şu an otuz üç tane pasif mob var. Bunların beşini zaten kesmiştik. Dünyada gezerken de at, tavşan, oselot ve köylüyü ortadan kaldırdım. Şimdi kendimi çok kötü hissedecek olsam da bir tane de kurt kesmemiz gerekiyor. Keşke evcilleştirmek için gelseydim ama yapabileceğim bir şey yok. Bu arada burada başıboş gezen bir enderman var. Aslında onu kesebiliriz de keşke gözüne bakmasaydım ya. Şöyle kendime güvenli bir alan yapmam gerekiyor ama dibimden de ayrılmıyor ki. Uf, tamam, sakiniz. Burada seni çok rahat kesebilirim şu anda. Ve Enderman'i de kestiğimizde Ender incisi vermese de bir tane çimenli toprak verdi. Ama bu hiçbir işe yaramaz. Bir düşündüm de Minecraft'ın mob sayısı hiç fena değil aslında. Suya giriyorum, somon çıkıyor. Sahile gidiyorum, kaplumbağa kesiyorum. Tabi bunları gerçek hayatta yapmayacağınızı söylememe gerek yok bence. Doğayı sevin, doğayı koruyun ve bu bir oyun. Hazır okyanusa kadar gelmişken burada başka balık türleri de bulabiliriz bence ki tropikal balıkları buldum bile. Bunların çok fazla çeşidi var ama bir tanesini kesmemiz yeterli. Tüm varyasyonları kesemem Çünkü iki bin yedi yüz farklı tropikal balık çeşidi varmış. Saydım mı dersen saymadım, Minecraft böyle diyor. Aynı yerde morina balığını kestim ve mürekkep balığını buldum. Oha, bir vurdum haritanın dışına çıkıyordu. Tabii çok fazla canı olmadığı için onu da hızlıca kestim. Şimdi Yunus balığı bulmamız gerekiyor. Evet, onu buldum ve garibim beni hızlandırmaya geliyor. Üzgünüm ama seni kesmem lazım. Çölde gezerken bir tane köy buldum ve burada develer var. Dostum üzgünüm ama seni de kesmem gerekiyor. Lütfen zorluk çıkarma. Galiba çölde kesebileceğimiz başka bir mob kalmadı ama burada Lush Caves'e gidebileceğimiz bir ağaç var. Yani buradan aşağı indiğimizde aksolotları bulabiliriz. O yüzden dümdüz aşağı indim. Lush Caves'te aksolot bulduğumda onu kestim. Bu arada hazır madene kadar gelmişken elmasları da toplayabilirim. Çünkü hasarımız yok denecek kadar az. En azından zırhlarımız güçlü olsun. O yüzden madenin altını üstüne getirdim ve elmasları toplayıp elmas set oldum. Bu arada şu kadarcık alandan toplam kırk beş tane elmas elde ettim. Seed, sürüm ve koordinatlar burada. Ayrıca hala daha çıkmaya devam ediyor. Her neyse yukarı çıktım. Mesa biyomunda armadillo buldum ve onu hızlıca kestim. Evet, kabuğu bayağı bir güçlüymüş ve kabuk düşürmedi. Galiba bunu makasla alıyorduk. Ardından çöl piramidi buldum, eşyaları topladım ve yakındaki yıkılmış portalı tamir ettim. Hemen Nether'a geçiyorum ve burada keseceğimiz moblar da var. Neyse şanslıyız, karşıda Bazalt'la Fortress bulunuyor. Bu da demek oluyor ki magma küpleriyle Blazer'ı, hatta Wither iskeletlerini aradan çıkarabiliriz. Evet, merhaba Blaze, şimdi senin etrafını kapatmam gerekiyor. Lütfen beni yakma. Evet, Blaze'i buraya hapsettim ve çubukla kesebilirim bence. Evet, Blaze çubuğu çıkmamış. En azından bir tane daha mob kesmiş olduk. Diğeri de Wither iskeleti olacak. Buradan rahatça kesebilirim onu da. Ve Wither iskeletini de kestiğimde tabii ki kafa çıkmadı. Bilmiyorum, belki videoyu kolay olacak diye düşünüyor olabilirsiniz. Ancak Wither'ı çağırmak için belki de beş yüzden fazla Wither iskeletini çubukla kesmem gerekiyor. Yolu açmak için mobları keserken aradan zombileşmiş piglini de çıkardım. Ardından Blaze spawnları buldum ve Blaze'leri kestim. Ve bunu da kestiğimde dokuzuncu Blaze çubuğunu alıyorum. Ardından yanımdaki bazalta gidiyorum ve magmayı kesiyorum. Bu arada karşıda Ghast var ama onu nasıl öldürebileceğimi bilmiyorum. Ghast'ın aşağı inmesi için biraz uğraştım. Bir. Hadi bir kere daha vurayım. Ah be. Tamam, bir daha. İkinci vuruş. Üçüncü vuruşu yapamıyorum. Çok saçma. Gel. Aha, aynen aynen. Şu anda canı bayağı bir azaldı ama aşağı inmesi lazım. Ah, kestim. Hem de Ghast gözyaşı da geldi. Sanırım Nether'da kesmediğimiz sadece piglinler kaldı. Ki Bastion'da bulduğuma göre evet, oraya gidiyoruz. Şu arkadaşımızı rahatça kesebiliriz aslında. Tamam, senin altını kırıyorum ve tuzağıma düştün. Şimdi buradan seni çok rahat kesebilirim. Evet, Piglin de hallolduğuna göre Piglin Brute'a ihtiyacımız var. Abi ikisi de aşağı düştü ya. Ve Piglin Brute'u çubukla nasıl keseceğim gerçekten bilmiyorum. Sen de git, çok uğraştırmayın abi beni. Hemen Bastion'daki sandıkları da topladım. İçinden demirci şablonuyla birkaç tane eşya çıktı. Aa doğru, Hoglinler de vardı. Bunu da kesmeliyiz ve çok iyi yere girmiş. Ama vursam lava gidecek ve lavda yanarak ölecek. Bunu dikkatlice kesmem gerektiği için etrafını kapatmaya çalıştım. Hayır, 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 hayır. Ben keseceğim seni, ben keseceğim. Ateş hasarı yemen çok iyi oldu bu arada.
Ve kestim. Bastion'daki altınları topladıktan sonra Piglin Brute'u buldum ve onu tuzağa düşürdüm. Tabii ki buradan onu rahatça kestim. Az önce sadece Piglinler kaldı diyordum ama Strider'lar da var. Ama onları nasıl kesebiliriz bilmiyorum. Bakacağız çaresine. Mavi ormandan çarpık mantar alıyorum ve Strider bana geliyor. Üzgünüm ama seni de kesmeliyim dostum. Evet, aslında bayağı bir kolaymış. Teknik olarak şu an Nether'daki mobların hepsini kestik. Teknik olarak diyorum çünkü Hoglin'i dünyaya götürdüğümüzde Zoglin'e dönüşüyor ve onu da kesmemiz gerekiyor. Ama şimdilik uğraşmayacağım. O yüzden geri dönüyorum ve dünyayı özlemişim. Dünyada hala kesmediğimiz onlarca zararsız mob bulunuyor. O yüzden tekneme atladım ve dünyayı gezmeye başladım. Sıcak okyanusa geldiğimde kirpi balığını kestim. Kara parçası gördüğümde de yağmacı karakoluna gittim. Aha, Eley'leri hapsetmişler. Burada rahatça kesebilirim diye düşündüm ama Eley kaçmaya başladı. Hadi. Ve son vuruşu yaptım sonunda. Wiki'den baktığımda on kalp canları varmış. Nedense bir saat boyunca öldüremedim. Her neyse, hemen aşağıdaki yağmacıları indirdim ve uğursuz çiçeği aldım. Bununla köye baskın başlatmamız ve oradaki mobları da kesmemiz gerekiyor. Ama köye gitmeden önce bulduğum orman biyomunda papağan kesiyorum. Üzgünüm Kronex'in arkadaşı. Bu arada yanlışlıkla mağaraya düştüm ve aşağıda yarasa gördüm. Hızlıca onu da kestim. Bir de Nether'da topladığım altın avuçlar var. At ve eşek arayacağım. Onları çiftleştirip katır üreteceğim. Daha sonra hepsini maalesef keseceğim. Evet, tam karşıda atları buldum. Ama bize bir de eşek lazım. Keşke kayışım olsaydı. Yani çöl tarafına gitmem zaten mantıksız olur. Elime altın avucu aldım ve şu tarafa doğru ilerleyeceğim. Umarım bu bizi çok uğraştırmaz. Biraz gezmemin ardından eşekleri buldum. İkisini de evcilleştirdim ve katır oluştuktan sonra at ve eşeği kestim. Tabii katırın büyümesi için altın avuç verdim. Sonra onu da kestim. Tekrar yola çıktığımda karlı biyom buldum. Bu güzel haber çünkü kutup ayısı, keçi veya serseri iskelet bulabiliriz. Hatta ilk kutup ayısını buldum bile ama garibim bana saldıramıyor. Ve keçi ararken bir tane iglo buldum. Umarım bodrum katı vardır. Ah be. Eğer bodrum katı olsaydı aşağıda zombi köylü yüzde yüz ihtimalle oluşuyor ve onu kesebilirdik. Neyse, yapacak bir şey yok. Karşıda dağ var ve burada yüksek ihtimal keçi de vardır. Hava bayağı bir karardı ve üzgünüm keçi. Serseri iskeletler karlı biyomlarda doğabiliyor ve tam karşıda gördüm. Ayrıca şunları da kesmemiz gerekiyor. Yalnız şimdi fark ettim, zombi veya normal iskeleti hala da kesmedim ben. Normal iskeletten önce seni kesiyorum. Bu çok saçma. Şimdi sırada zombiler ve creeperlar var ama hepinizi aynı anda kesemem ki. Bence en mantıklısı zombileri yukarıdan kesmek. Çünkü çok fazlalar. Şimdi Creeper'ı da öldürmem gerekiyor ama nasıl yapabilirim bilmiyorum. Yukarı çıktığımda ne olursa olsun patlıyorlar. Buraya bir alan kazdım ve Creeper'ı içeri atmaya çalışacağım. Evet, bu çok sinir bozucu. Neyse, şurada bir tane örümcek var, en azından onu keselim.
Hala örümcek kesmemiş olmamız çok saçma geliyor ama videonun bu dakikasında örümceği de kestik. Seni zaten az önce kestim, şov yapma. Bu arada hazır karlı biyomdayken kar toplarını topluyorum ve bunları blok haline getiriyorum. Bal kabağını kırptıktan sonra kar bloklarıyla beraber kar golemini oluşturuyorum. Evet, daha yeni geldin ama seni de yok etmek zorundayım. Bu arada bakır golem de yapmamız gerekiyor. O yüzden bunu alıyorum ve bakırları topluyorum. O kadar bakır bloğuyla yaptım ve bana bir tane bakır külçesi verdi. Oyuna eklendiğinden beri ilk kez üretimini yaptım ve onda da kestim. Neyse. Gelen bakırla bir tane de fırça üretiyorum. Bununla sniffer çıkarmamız gerekiyor. Biliyorsunuz önceki videoda bayağı bir uğraşmıştım. Bunda çok uğraşacağımı sanmıyorum. Çünkü snifferların artık tam olarak nereden çıktığını önceki video sayesinde biliyorum. Sabah olduğuna göre artık yeni mobları arayabiliriz. O yüzden suyun kenarına gittim ve burada boğuk var. Hızlıca onu da kestim ve aradan çıkardım. Bu arada arı kovanı buldum ve arıları da bulursam onları da kesmem gerekiyor. Büyük bir ihtimal benden saklanıyorlar. Çünkü çok güçlü bir çubuğum var. Yani yaklaşık kırk beş tane mob öldürdüm bununla. Üzgünüm ama yapabileceğim bir şey yok ve beni soktuğun için zaten öleceksin birazdan. Ama sen ölmeden önce benim seni çubukla öldürmem gerekiyor ve hallettim. Bu arada hazır akşam oluyorken tam karşımızda bataklık biyomu var. Burada kurbağaları, iribaşları hem de slime'ları bulabiliriz. Abi bu karanlık ne? Hiçbir şey göremiyorum neredeyse ve karşıda slime var. Tabii seni kesmek biraz zor olacak çünkü bölünüp duracaksın ve bende sadece çubuk var. He, sen de gel abi, arkadaşını da çağır, hatta okey'e dördüncü gerekiyor zaten. Evet, arkadan bir tane daha geliyor. Okey'e dördüncü sanırım. En iyisi zombilerle uğraşmayıp şu slime'ları öldürüp buradan kaçmak. Tamam, toplam yedi tane slime topumuz var. Hızlıca sabah olmasını sağlıyorum ve kurbağaları çiftleştiriyorum. Biraz bekledikten sonra iribaş doğuyor. İribaşı ve kurbağayı kestikten sonra biraz işim var, o yüzden A F K kalacağım. Beklerken fantom veya tüccar köylü gelir herhalde. Beklememin ardından sabah uyandığımda zombi köylü ve bataklıkta doğan iskelet çıktı. Onları da hemen kestim. Ancak hala normal iskelet kesmedim. Evet, bu birazcık garip. Tam olarak bunun üzerine iskelet buldum. Hızlıca onu kestim ve içinden yay çıktı. Aslında canı da fena değil. Bunu end'de kullanabiliriz. Şimdi gezerken tayga biyomunu buldum. Yüksek ihtimalle burada Tiki'yi bulabiliriz. Yani bulurum diye geldim ama galiba nesilleri tükendi. Bu durum hiç mantıklı değil diyecektim. Tam olarak karşıda Tiki'yi gördüm. Hemen öldürmem gerekiyor çünkü çok hızlı hareket ediyorlar. O yüzden biraz uğraşmamın ardından Tiki'yi de indirdim. Bu arada tam karşıda savana biyomu var. Buradan da lamaları bulabiliriz. Umarım az önceki gibi bulabiliriz dedikten sonra bir saat boyunca aramam diyecektim. Tam karşıda çıktılar. <laughs> Harbiden böyle olmasını seviyorum işte. Ne kadar tükürsen de çubuğa karşı kazanamayacaksın. Bir de tam yanımızda bambu ormanı var. Buradan da pandayı kestiğimizde yavaştan ende gidebiliriz. Evet, pandaları buldum ve ağlayan panda mı? Bunu kesmeye asla vicdanım el vermez. Gerçi elli dört tanesine izin ver. Neyse, pandayı kestikten sonra gün batıyor. Bu gece fantomlar gelecek. O yüzden yer altına girip bekliyorum. Birkaç dakika sonra. Aha, fantom sesleri geliyor. Aynen gelmişler. Hocam birkaç gündür uyumuyor olabilirim ama sizi çok rahat kesebilirim. Creeper lütfen, şu an zamanı değil. Evet, patladı.
Fantomların kafasına çubuğumla vurduktan sonra hepsini indirdim. Bu arada şansıma cadı da doğmuş. Cadı kulübesi aramamıza gerek yok. Hemen cadıyı da ortadan kaldırıyorum ve bize çubuk hediye etti. Kendisini pek sevmem ama eyvallah. Az önce pandaları kestikten sonra End'e gideceğimden bahsetmiştim ve envanterime baktığımda Ender incisi olmadığını görüyorum. O yüzden hemen Nether'a geçiyorum ve mavi ormanda bir sürü Enderman kesiyorum. Ve on altı tane toplayabildim. Geri dönüş yolunda da fosilin kenarında kurumuş gaz buldum. Bunu da envanterime attım. Dünyaya geri döndüğüm gibi suyun içine Ghast'ı yerleştiriyorum ve yirmi dakika sonra mutlu Ghast ortaya çıkıyor. Tabii ki onu da kesiyorum. End'e gitmek için Ender gözlerini üretiyorum. Vardığım gibi dümdüz aşağı kazıyorum ve parlayan mürekkep balığına denk geliyorum. Onu hızlıca kesiyorum, ardından Stronghold'u buluyorum. Portal odasına geldiğimde Silverfish'i kesiyorum. Gözleri yerleştirip End'e geçiyorum ve hızlıca tüm kuleleri patlatıyorum. Ejderha aşağı indiği gibi çubuğumla onu kesiyorum ve End şehrine gidiyorum. Ardından Shulker'ları kesmeye çalışıyorum. Aa! Abi nereye gitti bu? Sürekli ışınlansalar da onların icabına baktım. Son olarak Endermite kesmemiz gerektiği için elimdeki incileri atıyorum. Aha, çok uğraştırmadan çıktı. Onu da zorlanmadan hızlıca kesiyorum. Ve End'de kesebileceğim tüm mobları kestim. Tabi hazır End'e gelmişken elitraları ve büyülü elmas zırhları topluyorum. Ve nihayet dünyaya dönüyorum. Bir şeker kamışını topladım ve elitra için fişek ürettim. Ardından mağaraya indim ve Mineshaft'te zehirli örümcek kestim. Bulduğum Trial Chambers'ta da esintiyi biraz zorlansam da ortadan kaldırdım. Sonrasında akşam vakti çöle gittim. Burada Husk ve Creeper vardı. İkisine de çubuğumla dayak attım. Bildiğiniz gibi Nether'da işimiz bitmemişti. O yüzden Kızıl Orman'da Hoglin buldum. Büyük bir portal yaptım ve onu dünyaya getirdim. Zoglin'e dönüşmesini bekledim. Dönüştükten sonra da kestim. Daha sonra başlangıçtaki köye geldim. Kötü kehanet iksirini de içtim. Baskın otuz saniye içinde başlayacak ve normal yağmacıları kestikten sonra intikamcı ve yıkıcıyı da hallettim. Baskın boyunca uyandırıcı ve sinir bozanlar gelmedi. O yüzden ormanlık konağa gitmeliyiz. Yola çıktığımda mantar adası buldum ve mantar ineğini de kestim. Ardından su altı harabeleri gördüm ve şüpheli kumdan ilk seferde sniffer yumurtası çıkardım. Sen şaka yapıyorsun. Bedrock videosunda ben bunun için bir koca gün harcadım ve şimdi ise tekte çıktı. Elitram olduğu için ormanlık konağı buldum. Uyandırıcı ile sinir bozanları rahatça kestim. Ben içerideyken akşam olmuş ve soluk ormandayız. Yani gıcırdayanı kesebiliriz. Gıcırdayana hasar veremediğimiz için ona vurarak kalbinin yerini buluyoruz ve kalbini kırınca da yok oluyor. Şimdi sırada çoğunuzun beklediği Warden var. Onun için küçük bir alan hazırlıyorum. Warden'ı çağırdıktan sonra içeri girdim ve eşyaları sandığa koydum. Warden'a çubukla saldırıyorum ve içeride yatak olduğu için ölsem de bir sorun yok. Uzun bir uğraş sonucunda Warden'ı yarım kalp canımla kesiyorum. Şimdi sırada Gardiyan var. O yüzden su tapınağı buldum. Üstün speedrun taktikleri sayesinde T N T'nin etrafını kapatarak patlatıyorum ve yaşlı gardiyanı dışarı çıkarıyorum. Diğerlerinden uzakta tenhada işini bitiriyorum ve bir tane daha gardiyan kestikten sonra Burada işimiz bitti. Şimdi Sniffer'ı kesmemiz gerektiği için güvenli bir alan inşa ediyorum. Biliyorsunuz yumurtayı koyduktan yirmi dakika sonra doğuyor. Onu beklerken yakınımda nadir kategorisinde bulunan moblardan örümcek jokeyi çıktı. Aramakla uğraşmadığımız için mutluyum. Bu arada Sniffer yumurtasından çıkmış ama kesmek için büyümesini bekliyorum. Bekleyip etrafa bakarken de tavuk jokeyi geldi. Onu kestiğimde de oyuna yeni eklenen müzik diskini elde ettim. Daha sonra tekrar beklemeye başladım. Sniffer hala büyümemişti. Ve çok düşük bir ihtimalle yanıma düşen yıldırımdan iskelet atlar geldi. Hemen onları da kestim ve Sniffer büyüyünce onu da ortadan kaldırdım. Nether'a Wither kafası için geçiyorum fakat biraz gezdiğimde Kızıl Orman'da Hoglin üzerinde oturan Piglin'i gördüm. Bunu da hazır bulmuşken aradan çıkardım. Lav Gölü'ne gittiğimde de Strider üzerine binen Strider'ı gördüm. Şimdi onu tuzağa düşürmem gerekiyor, o yüzden yanına gittim, çevresini kapattım ve kestim. Şimdi asıl gelme amacımız Wither kafalarıydı. O yüzden Wither'ları kesmeye başladım. Yaklaşık her iskeleti yirmi kere vurduğumu düşünürseniz kırk dördüncüden ilk kez Wither iskeletini aldım ki bence şanslıyım. Sonra saatlerce Wither iskeleti aradım ve kestim. Ama galiba bugün şanslıyım çünkü yüz on beş tane Wither kestiğimde üçüncü kafayı da elde ettim. Tabii şanslı olmam kolay olduğu anlamına gelmiyor. Wither'ı kesmek için tekrar End'e geçtim. Portalın altını kazdım ve katman kayasının arasına Wither'ı çağırdım. Buradan hem hasar alıyor hem de vurabiliyorum. Ufak bir mesainin ardından Wither'ı da çubukla kestim. Bu sürümde artık üç tane mob kaldı. İkisi tüccar köylü ve yanındaki lama, diğeri de yıkıcı jokeyi. O yüzden tekrar baskın başlatmamız gerekiyor. İksiri aldıktan sonra içiyorum ve baskının ilk aşamalarını hallediyorum. Ve sıradaki dalgayı beklerken de tüccar köylü gelmiş. Tam zamanında geldi cidden. Hızlıca tüccar köylü ve lamayı kesiyorum. Aşağı indiğimde son dalgada yıkıcının üzerinde yağmacıyı görünce çok mutlu oldum. Oğlum şaka mı bu? Üzerime taş falan düşmez umarım. Yıkıcı jokeyini tuzağıma çekiyorum ve buradan rahatça kesiyorum. Şu anda bir yirmi bir on sürümündeki tüm mobları kestim. Hem de bir tane çubukla. Şimdi yeni sürüme girdim. Henüz bu sürümde shader yok ve gözleriniz kanayabilir. Ama burada beş tane daha mob keseceğiz. Oyuna Nautilus eklendi. O yüzden suya girdim ve bulmak çok zor olmadı. Zaten canı da çok değilmiş. Mobları ararken akşam oldu ve çölde yeni eklenen çöl iskeletlerini buldum. Aa, vuramıyorum. Bana ok attığında hasar vermemi engelliyor. Oğlum zaten çubukla vuruyorum. Niye hasar vermemi engelliyorsun? Kalkanla biraz kendimi korudum ve efekt bitince çubuğumla onu da kestim. Ardından çöldeki köye gidiyordum ve zombi deveyi gördüm. Ama bunlar mızrakla geliyorlar. Sadece deveyi kesmem yeterli olacağı için güvenli bir yere girdim ve sakince vurdum. Fakat beni bırakıp köydeki demir golemle kapışmışlar ve sanırım kaybetmişler. Bu aslında işime geldi. O yüzden hızlıca deveyi kestim. Zombi atı aramaya çıktığımda okyanusta zombi Nautilus'la karşılaştım. Bunu da kesince sadece zombi at kaldı. Normalde oyunda hep vardı ama artık doğalda oluşabiliyor. Hatta üzerinde mızraklı zombiyle tam karşıda. Onu da kestiğimde canavarlar avlandı, başarımını aldım. Böylelikle doksan üç tane mobu sadece bir tane çubukta kesmeyi başardım. Ekrana çıkan videolarımı izle, kanala abone ol ve hoşça kal. Creeper'da World of Warships'e açıklamadaki linkten oynaman için seni uyarıyor.